Hepinize merhabalar arkadaşlar. Rüyanın Siz Sihirli adlı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere el yapımı squishy nasıl yapılır onu gösteriyorum. Şimdi bir tane kağıdımız, bir tane siyah gazlı kalemimiz, bir tane kurşun kalemimiz. Evet, bir tane koli bandım, bir tane bandım, bir tane pamuğum ve bir tane de makasım var. Evet, ilk olarak koli bandımın içindeki yuvarlakla yuvarlak şeklini çıkartıyorum. Evet, çizdim. Sonra içine bir göz ekliyorum. İki göz. İçine göz bebeği ekliyorum. Ve kirpiklerini ekliyorum. Bir kaş, bir burun ve bir de ağız ekliyorum. Evet, bu şekilde çizdim. Şimdi siyah kalemimle üzerinden geçiyorum. İlk önce kafasının üzerinden geçiyorum. Dudağının, göz bebeğinin, öteki göz bebeğinin, gözlerinin, burnunun, kaşının ve kirpikleri. Evet. Bu şekilde üzerinden geçtim. Renklendireceğim. Kaşlarını kahverengiye. Evet. Kalem kutumdan. Mavi renkle gözlerini yapacağım. Boncuk mavisi. Siz istediğiniz renk yapabilirsiniz ve de istediğiniz şekli yapabilirsiniz. Ben insan seçtim. Sonra bir pembe kullanacağım. Pembe ile tatlı burnunu ve ağzındaki dudağını çiziyorum. Evet, bu şekilde çizdim.
Evet, şimdi çizdiğimiz kağıdın altına bir tane daha kağıt alıyoruz. Bu şekilde çizdiğimiz resmin arkasında bir tane daha kağıt oluyor. Sonra çizdiğimiz resmin arkasında ikinci kağıtla beraber resmimizi kesiyoruz. Siz bu kesme işlemini bir büyüğünüzden yardım isteyerek yapabilirsiniz. Evet. Evet. Bu şekilde iki tane, biri boş, biri yüzlü bir şekilde kağıdımı kestim. Sonra içine küçük bir parça pamuk ekliyorum. Bu şekilde. Çok böyle böyle yumuşacık istiyorsanız büyük parça koyabilirsiniz. Ben bu kadarcık pamuk kullanacağım. Evet, pamuğumu aldım. Şimdi iki kağıdın arasına pamuğumu koyuyorum. Üstünü sandviç gibi kapıyorum. Bu şekilde sandviç gibi kapıyorum. Sonra kullanacağım bandımı yine bunu bir büyüğünüzden isteyin. Koparıyorum. Yanlarına bandım çıkmaması için yapıştırıyorum. Bunu her tarafına uygulayan uygulamanız gerekiyor ki pamuğunuz dışarı fırlayıp bu işiniz berbat olmasın. Evet. Bu şekilde bandımı öteki taraftan da yapıştırıyorum. Evet. Sonra evet.
Bir tarafa da yapıştırıyorum. Bunu yamuk durmaması için düzgün bir şekilde tutuyorum. Tabii siz istediğiniz şekle ve istediğiniz şeyi kullanabilirsiniz. İlla bant olmasına da gerek yok. Siz pirit de kullanabilirsiniz. Şu şekilde. Bir tarafına da yapıştırıyorum. Neredeyse bir tarafı bitmek üzere. Alt tarafını da kapladığımızda squish'imiz bit bitmiş olacak. Evet, alt tarafından da bir bant yapıştırıyorum. Bu şekilde. Evet, son bir deliğim kaldı. Evet, uzunluğunu kesiyorum. Ve bu şekilde böyle bastırdığınızda yumuşacık olmuş oluyor. El yapımı squishy'miz bitmiş oluyor. Eğer bu tavsiyemi beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.